Çocuklar.
Merhaba çocuklar. Bize bugün bir kargo geldi. İçinde acaba ne var? Çok merak ediyoruz. Göktuğ çok heyecanlı. Bir an evvel açmak istiyor. Ne dersiniz, açsın mı? Göktuğ, açmaya hazır mısın paketi? Göktuğ biraz hasta oldu. Ben de ona sürpriz bir şey aldım. Çok beğeneceğini düşünüyorum. Evet, hadi aç paketi bakalım ne varmış içinde. Oo, güçlenmişsin Göktuğ ya, iyileşmişsin galiba. Ben de yardım edeyim mi? Tutayım şuradan. Bak şuradan yırtacaksın. Yırt bak, yırttım bak. Şuradan çek. <laughs> Ya sen var ya şapşik. Tamam, çıkar içinden. Çıkar bakalım ne varmış. Oo, ne diyor burada? Evet, Göktuğ ışıklı bir araba aldık. İçinde bir araba var ama nasıl bir araba acaba?
Taktan kıyamdayı, takatan kıyamdayı.
Kumandalı mı acaba?
Baya.
Ben de yardım edeyim sana dur.
Bu çok da yapayım yanlışlıkla
Evet, çünkü buradan bantlamışlar bak. Evet, kargodan bu çıktı çocuklar. Göktuğ hareket ettirme bakalım kutusunda ne yazıyormuş. Evet, böyle bir araba aldık Göktuğ'a. Çok güzel, umarım.
Bir de akısına bakın. Bir oynuyor.
Evet, takla atıyormuş Göktuğ, bu şekilden şekile giriyormuş. Hadi aç kutuyu da aç bakalım. Çıkaralım sonra deneyelim.
Zaten açılmıyor kayaba. Kayaba ve
Burayı da bantlamışlar bak, şuradan açılıyor bak.
hemen açılmış.
Evet, çıkar. Oo, bayağı da sarmışlar ya.
Ve bu da böyleymiş.
İçinden kumandası da çıktı. Bu da anteni. Tak istersen bunu. Bunu buraya takacaksın böyle.
Çalışmıyor. Çalışmıyor.
Çünkü önce paketi açman lazım. Aç bunu da. Oo, çok güzelmiş Göktuğ. Parıl parıl.
Payı payı fazla. Tabii herkes de vardı tabii.
Evet.
Tabii de tabii de vardı.
Evet, çıkardık arabamızı. Oo, Göktuğ dönüyor.
Bakın. Bakıyor.
Evet, her yeri dönüyormuş bunun.
Biliyorum.
Çok güzelmiş. Bir yakından bakalım mı?
Ah çıktı.
Wow, çok güzel bir araba ve şurası dönüyor çocuklar. Bakın böyle böyle dönüyor. Acaba pili mi yok içinde?
Çalışmıyor. Pil yok.
Pili yoktur. Buna biz bir pil koyalım.
Çünkü pil demiştim.
Evet, bu kumandalı bir araba çocuklar. Şimdi buna pil koyup çalıştıracağız. Evet, kumandamıza pil taktık. Arabamıza da taktık. 3 tane onu, 2 tane de buna pil taktık.
Pil yok.
Göktuğ aç şimdi bakalım nasıl olacak. Vay! Tekerlekleri yanıyor Göktuğ.
Nasıl da yani? Üç.
Kumanda da. Aha! Göktuğ gördün mü, takla atıyor.
Vay be. İleri geri yap. Nereye gitti? Çağır geri gelsin, çağır. Çağır. Oo, çok hızlı. Aa, takıldı Göktuğ. Geri gel, geri gel, geri gel. Gel bakalım buraya. İsmi ne olsun Göktuğ bunun? Oo. Vay be, Göktuğ yanına geldi hemen çocuklar. Göktuğ giderken hem gitsin hem takla atsın. Hadi bakalım, hem göt gitsin. Vay be. Oo, gel bakalım buraya. Ay beni ezecek, çok korktum. Takla attı ve böyle kaldı. Güzel. Oo, nereye gitti Göktuğ? <laughs> Evet, Alparslan da geldi çocuklar. Şimdi kumandayı Alparslan aldı eline. Abisi Alparslan'a da öğretiyor musun? Kendisi mi kullanıyor?
Ama bak, bak, ama bak, açış kokusu.
Yap bir tane. <laughs> Yakalamaya çalışıyor Göktuğ. <laughs> Ya biz bayıldık bu arabaya çocuklar. Oo, bana geldi. <laughs> Yakaladım seni. Oo, koltuğun altına girdi yine.
Ben oynayayım. Hop. Ay. Ay.
Bak Alparslan takla atarak gidiyor bu araba, gördün mü? Oo, dönüyor bir de. Olduğu yerde dönüyor, takla atıyor. Işıklı. Çok güzel. <laughs> Yakalayamıyor Alparslan, yakalamaya çalışıyor. <laughs> Göktuğ. Oo, çok eğlenceli. Biz videomuzu kapatalım, oynamaya devam edelim, tamam mı?
Görüşürüz.
Hoşça kalın çocuklar. Biz oynamaya devam edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.